Demek sen böyle salına salına bensiz gidiyorsun ey canımın canı. Ey dostların canına can katan, gül bahçesine böyle bensiz gitme, istemem. İstemem ey gök kubbe, bensiz dönme. İstemem ey ay, bensiz doğma. İstemem ey yeryüzü, bensiz durma. Bensiz geçme ey zaman, istemem. Sen benimle beraberken hem bu dünya güzel bana, hem o dünya güzel. İstemem bensiz kalma bu dünyada. O dünyaya bensiz gitme, istemem. Senin aydınlığındır aya ışığını veren geceleyin. Ben bir geceyim, sen bir aysın madem, gökyüzünden bensiz gitme, istemem. Gül sayesinde yanmaktan kurtulan dikene bak. Sen gülsün, bense senin dikeninim madem, gül bahçesine bensiz gitme, istemem. Ne yazık bu yola bilmeden rastgele girene, sen ey gideceğim yolu bilen, sen ey yolumun ışığı, sen ey benim değneğim, bensiz gitme, istemem. Onlar sadece aşk diyorlar sana. Oysa aşk sultanımsın sen benim. Ey hiç kimsenin düşüne sığmayan dost, bensiz gitme, bensiz gitme, istemem.